Bu kompu benzer işte Neon Chamber tercihini Haven'da daha önce Team Liquid.
Şimdi Push'la birlikte bir dash gelebilir. Dash'le birlikte Pova'nın yerinde görmüş oluyorlar Pova'nın üzerine. Pova'dan daha doğrusu kullanılan bir sarsma var ve Moş çıkıp iki tane skor buluyor.
Spike A'da düştü.
Spike'ı da düşürdüler ve iki asist Pova'dan o sarsma ile gelen asistler.
İki asist Pova'dan. Mükemmel bir iş başarmış oldu Pova Moj ikilisi site'da.
Son 30 saniye.
Fenerbahçe sürekli A'yı istedi round boyunca. Ama bir şekilde bu site'ı ele geçiremediler. Michael şimdi Kiwi'yi yakalamış. Pova'nın canı az. Tekrar o smoke açıldı. Ve artık dediğin gibi 15 saniye, yani hızlı olmak <laughs> zorundalar.
15 saniye kaldı artık.
Başka bir seçenekleri yok. Pova içeri giren ilk oyuncuyu fark etti. Kill'i çıkartamadı. Moj'la birlikte hala bu site'dalar.
Son 10 saniye.
Moj bu sefer asisti yapan isim oldu. Pova 7 saniye. Spike yerde, bu roundu kazanamayacak Fenerbahçe. Elite koşuyor. Maykos koşuyor.
Bir düşman kaldı.
Belki son oyuncu Krax olabilir ama yani dediğin gibi Pova'yı da düş.
Pova hala yaşıyor Pova. Krax flash peek'e çıkabilir burada. Flash ile birlikte o peek gelecek. İstediği skorda bulacak burada Krax ama Maykos takım arkadaşının takasını aldı ve bu birebir takas sonrası 4'e 4
Spike yerleştirildi.
İşi zor.
retake
Ya Futbolist ekibinin, çünkü site'ı çok temiz almış oldu Fenerbahçe. 4v4 ve silah avantajı net bir şekilde onlarda. Ve Maykos bir şans vuruşu belki de Pova'ya karşı. Giden bir tane keşif oku var aynı zamanda. Yer açığa çıkartır. Elite Mr. Foley'i yakalamayı başarmış. Futbolist ekibinin işi gerçekten çok zor şans.
Ayakta kalan son oyun.
Kiwi de yakalıyor. Kalan son isim Moş. O bir kill çıkarsa bile artık roundu kazanma şansı kalmadı. Yine rakiplerini arıyor. Elite'i görecek ama mesafe fazla uzak.
ile birlikte buradan uzaklaşabilir. Şimdi kart viziti hemen kırıyorlar. Kart viziti yok edildiği gibi iyi bir deneme Kiwi'den. Kiwi ilk skor aldıktan sonra ışınlanabilirdi ama tercih etmiyor.
Spike B'de düştü.
Krax da burada Soyer'e yakalanacak. Önemli skorlar buluyorlar. Burzi'nin canı yalnız çok az. Bir tane şok oku Burzi'nin canını alacaktır.
Spike yerleştirildi.
Ve 4'e 3 retake pozisyonunda Futbolist retake'i başlatıyor.
Bir drone kullanılıyor bu esnada. Cypher taglendi bu arada. Mr. Foley Şaz yakına kadar yerleşti Pova. Rakibini düşürmeyi başarmış. Perdesini açtı Pova. Bu perde etrafını oynamaya çalışacak Moj. Asist havuzuyla Bursey'i yaktı Soyer. Mr. Foley'i bulmuş. Yine Pova üstüne doğru gitmeye çalışacak.
Bir düşman kaldı.
Rakiplerinin yakaladığı Jet'i 1-2 pozisyon. Moş yine arkadaşını korumaya çalışacak muhtemelen ama 70 canı var. Pova
Ya silahlar iki tarafta da optimal değil ama Burzi Pova'yı yakalayarak başlıyor. İyi bir açılış skoru.
doğru. Şimdi Chamber yine B'nin içerisine geldi. Bu arada Krax Elite'i yakalamış. Rahatsız ediyor rakiplerini. Kiwi'den çıkan bir tane kill var. Maykos ilerlemeye çalışacak. Side'da Bursey yine destek almaya çalışıyor arkadaşlarından backside'a kadar. Yani Mr. Foley'nin üstüne kadar gitmeye çalışacak Bursey. Mr. Foley'in oraya doğru atılan bir tane şok oku. Mr. Foley'in dikkatli. Bursey kill'i çıkardı buna rağmen.
Son 30 saniye.
Ve Maykos perde açıldıktan sonra site'e ilerleyebilir.
Bir düşman kaldı.
Zaten Krax'ın pozisyonunun farkındalardı. Ve son 10 kalan oyuncuyu da fark eden burada Maykos Mojon'u düşürdü ama sadece 46 canı var.
Spike B'de.
Ve Wallbang'ler Burzy için
Fenerbahçe tarafından rakibin eko olduğuna dair ve Pova orada denemelerde bulunuyordu. Diğer taraftan Moş kapı açıldığı gibi çıktı ve skoru aldı. Kiwi yalnız çok çok keskin, çok keskin Soyer.
İnanılmaz.
İkinci skoru arıyor ama Mr. Fallen yandan çıkıp skoru aldı ve Burzi içeride sıkışan Pova'yı düşürdü. Baykoz'dan gelen Mr. Fallen skoru ile birlikte bir de ulti kullanılıyor ve bu round Fenerbahçe'ye gitti gibi duruyor.
Krax'ta ulti var. O yüzden kill verirlerse Krax problem yaşatabilir onlara.
Gördü silahın ucunu.
Rakibini gördü ve sadece rakibinin silahını değil kafasını da gördü. Direkt headshot. Bu ulti kullanılacak Krax tarafından. Ulti ile birlikte ilerlemeye çalışıyor Krax. Ultinin içerisinde rakiplerini bulmak onun adına pek de kolay değil artık bu aşamada. Bir flashla mı çıkmak istiyor? Hayır. Yavaş yavaş yürüyerek rakiplerinin üstüne gitmek istediğin arkadan dolaşmayı tercih edecek ama burada kimse yok ve ulti kapandı. Burzy ultiden çıktıktan sonra Krax rakiplerini fark etmeye çalışıyor. Bir flash. Burzy bundan etkilendi. Diğer rakibi de etkilendi ama.
Sova ultisi hasar verdi mi diye bakıyorum. Hayır, kimseye hasar veremedi. Şimdi Burzi'yi tekledi. Ama istenilen ulti bu muydu emin değilim. Ve B kontrolü alınmış oluyor Fenerbahçe tarafından. Yalnız Moş geçmeye çalışan Burzi'yi yakaladı.
Olur mu? Bir sürpriz. Biraz zor.
Zor ama neden olmasın.
Yani
Ya bu
futbolist de bunu söyleyecek. Zor ama neden olmasın. Deneyelim arkadaşlar.
ya bir de bu seride neler neler gördük.
O. Şimdi stun çok güzel. Oo, ilerledi.
Oo!
Kaya kaya headshot. Ve bunun akabinde bir kill daha verdi. Futbolist 3 ve 3. Krax'ta bir tane headshot atmış. Moj'da silah var. Bir tane stun gidiyor. Birisinin oturup çözmesi lazım. Burada smoke açıldı.
Oo Moş!
Mükemmel headshot Moj. Mükemmel killer. Zor ama neden olmasın?
Neden olmasın?
Oldu.
<laughs> Bu da bayağı da bir avantajlı burada. Kullanılan bir Viper ultisi. Riske atmak istemiyorlar yalnız. Maykos Pova'yı yakalamış gibi çıktı, skoru aldı.
<laughs> Yalnız iyi kaçtı buradan gibi. Hiç hasar almadı. Bu arada Michaels'un canı az bir şok oku gidiyor oraya. Dikkat etmesi gerekecek. Bir tane daha attı Mr. Folin. İyi yavaşlattı rakiplerin. Drone da var. Bunu da kullanmaya çalışacak. Biz nedense Sova'nın kafasının içine sıkıştı drone.
Ne oldu? <laughs> Sıkıştı sıkıştı.
Nasıl oluyor bu?
<laughs>
Enteresan. Enteresan.
Bugün çok tuhaf şeyler görüyoruz Kerem bugün.
4 ve 4. Michaels'un 6 canı var. Kiwi Elite'i yakaladı. Ve 3 ve 4 pozisyonda Soyer site'ın içerisinde Charles Moju buluyor.
Tek bir silah var sadece, o da Şaz'da.
3 ve 3 bir tane keşfoku direkt kıracak Soyer. Her şey olur, her şey olur derken dash'e geri kaçtı Soyer. Ve burada ilginç zırhı var. Silahı yok Soyer'in, hala bulamadığı yerden bir tane Maykos bir tek daha atmaya çalışıyor Maykos. İyi denedi ama en sonunda hayır!
Aa,
6 canı var sadece. İnanılmaz şeyler oluyor. Silah var şansa. Bakmadı ona ilk rakibi ve clutch gelmek üzere sanki.
hayır Kiwi.
Bu göğüs pick.
Omuz değil ama süre var mı?
Ya yine yetmeyebilir. Yine yetmeyebilir mi?
0-0 kaç olur dayı?
Bakalım.
Yetti yetti.
Yetti. Yetti. Bu sefer yetti.
Hayır.
Bu sefer ucu ucuna yani 1.45'e 70.
Evet, bayağı bayağı yetmiş.
Saldırısı hızlanacak. Kuşla birlikte de kör edildi. Kiwi çok kontrolsüz Kiwi. Çok agresif bir pozisyonda Michael da Krax'ı düşürüyor. Çok rahat oldu bu B saldırısı. Mr.
3v4.
Fallen yalnız Burzi'yi yakalamış.
3v4 Mr. Foley'nin bu kill'i değerli. Soyer az kalsın yakalanacaktı. Ve Pova yine kayar mı dayı?
Deneyebilir.
Deneyebilir. Perdesi de duruyor. Stunları duruyor. Bunları deneyecek şans. Bu arada Lurk için harika bir pozisyonda. Mr. Foley'nin wallbang'leri var. Mosh. Wallbang headshot yedi, düşmedi Mosh. Rakibinin peşinden gitmeye çalışıyor. Bu esnada dirsekten iki kişi gelecekler. Pova. Dikkatsizdi. Michael ona doğru bakacak. Mr. Foley Soyer'i yakalamış. Stun gelmeden önce fark etti.
Çok iyi sarsma.
Michael rakibine vakili çıkartamadı. Mr. Foley'nin aldığı kill var. Pova stun'ını kullanıyor. Bu noktada hemen sağında Şaz. Onun üzerine doğru gitmeye çalışacak. Dirsekten gelen bir tane oyuncu var. Elite rakibini düşürdü. Pova yine kaydı ama rakibi zaten yeterli süreye sahip değil, ulaşamayacak Mr. Foley'ne. Ve Mr. Foley bir de kill çıkar.
Force denemez aslında. İki oyuncusu satın almış, 2-3 oyuncusu almamış. Krax Şaz'ı yakalayarak başladı. A savunmasında da Moş ve Pova'dan gelen skorlar. İki tane silahsız oyuncusu hayatta.
Mağaraya karşı. Ve Kiwi bir kill de o çıkardı.
Oh.
Güzel bir tek var Maykoz'dan. Sonrasında bir daha deneyecek Maykoz ama
Michael'da silah yok tabi.
Spike'a koşuyor galiba Maykoz. Bir an nereye koşuyor acaba diye bir düşündüm ama Spike almak istedi. Bu arada dikkatsiz Pova. Ve Maykoz gitti, silahı aldı.
Michael silah aldı. İki tane de silah gelmeden sıkıntılı olabilirdi. Yalnız Kaplan'ı ateş ederken yakalanacak. Sadece 5 canı kaldı. Michael için olmaz olmaz.
Neden olmasın?
Bu da olmaz. Bu da olmaz.
<laughs>
Bir an korktum ama <laughs> öyle derken de headshot attı.
Aa, çok iyi aslında.
Ne dirsekte oynamaya çalışacak gibi Pova kendine çok iyi bir açı yakalamış durumda. Bu kendi duvarından çıkacak ama Soyer hazırlıklı buna. Wallbang denemeleri Burzi yine Wallbang'le birlikte benzer pozisyonda skoru buldu. Bir de ultisini aktif ediyor ve 3'e 5 retake pozisyonu biraz zor gözüküyor açıkçası Futbolist için.
Bu arada Elite fark edilmedi galiba. Elite burada kill alabilir mi? Kimi? Maykoz'u yakalamış. Elite'i ortada bu arada Mr. Folin yakalıyor. Soyer dirsekte. Mr. Folin pek dikkat gösterecek gibi değil. Ultisi de var ki smoke'unu bırakıyor ultinin içerisine doğru. Dirsekteki oyuncunun bir an önce hareketlenmesi gerekecek. Ulti kapandı. Burada Moş fake vermedi, yarıya kadar almaya çalışıyor. Line-up geldi. Buradan kaçması lazım ama kaçabilecek kadar bir şey olmazdı.
Açıklık var.
Michael Cüneyt Arkın değil. Soyer şimdi yukarıya çıkmaya çalışıyor.
Oo.
Kiwi. O da bir jet main. İyi yakaladı rakibini ama Börze içeriye girdiğinde takası almayı başarıyor. Krax'ta bir ulti var. Bu kullanılmaya çalışılacak. Mr. Folin Börze'yi yakalarken Michaels da Moş'u buldu. İki Viper anında düşürülüyorlar. Ve Krax ultiyi erken çıkarmak istemedi elinden ama Bu arada savunma ekibi Sova ultisini beraberinde de Skye ultisini eş zamanlı olarak kullanacak. Bu ultiler ilerlerken hala Spike'ı Fenerbahçe tarafından alınmadığını belirtelim. Site'ın içerisinde doğru hareketlenmeler başladı Krax. Site'ın içerisinde en azından Elite'in farkında Pova ilerlemeye çalışıyor. Krax bir rakibini düşürmüş. Çok zorlandı Pova. <laughs> İnanılmaz zorlandı Şans. Krax'ı yakaladı. Pova kill çıkartabilecek mi? Hayır, Mr. Fallen birebire kadar geldi Maykos'un. Bir mermilik canı var ve Maykos fark edildi Mr. Fallen tarafından 8.
Buradan bir line-up göreceğiz. Bu smoke tam olarak kapının üzerine bir one way olarak düştü. Pova ve Krax birer skor buldu.
Pova
Yalnız Burzi çok riskli bir hamle.
İnce gördü.
Ama Burzi ince görüyor dediğin gibi. Yalnız Kiwi'den de aynı şekilde güzel bir vuruş. Ve 3 oyuncusu hayatta futbolistin bu pistol roundu yalnız istediği gibi ilerlemiyor.
Hala bitmedi yalnız. Evet yani hala bitmedi. Şansları var. İki Ghost olacak. Şanslı bir keşif oku var. Bu arada Kiwi'ye dikkat eder mi emin değilim. Moş. Oo, burada iyi bir savunma yapması gerekecek. Pova içeri girmeye çalışıyor. Drone'u takip edecek ki traplere yakalanmasın. Pova girdi içeriye.
O Pova
Killini almayı başardı. Maykos öncesinde bir rakibini düşürmüştü. Maykos'dan gelen bir başka kill daha. Yine Krax rakibini görmeyi başardı ama kill'i çıkartamadı. Burzy önemli bir iş başarıyor. Maykos düştü. Fallen şok oklarını bırakacak. Bu şok okları hasar çıkarmadı. Ya iki oyuncuda da Spectre var. En büyük problem bu.
ama yakın temas alabilirler.
Şaz bu arada bir keşif oku bırakıyor. Yerden silah almayı başardı Moş. Perdenin açık olduğunu unutmamak lazım. Mr. Fallen inanılmaz bir yere yerleşti. Bunu tahmin etmezlerse problem çok büyük, sıkıntı çok büyük. Yine Mr. Fallen perde açılacak. Burada hareketlenmeye çalışır mı? Yakın mesafeyi sağlamaya çalışıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Prefire geldi Burzy. Bu oyunu hesap etti. Kitap gibi okudu. Artık her şey Moş'a bakacak. Moş bir kill çıkart. Burada rakiplerini tespit etti. Bu arada Şaz'a karşı arka bir headshot Kiwi'den.
Oo.
İyi bir iş başardı.
Kiwi
Entry çok kolay geldi ve A-site'a doğru oyunu hızlandırmak isteyebilirler. Ki öyle de olacak. Burzy yakın. İki rakibini gördü. Burzy! Soyer destek verdi. İki tane kill çok rahat bir şekilde alındı Fenerbahçe tarafından. Ve perdenin arkasında belki side kontrolünü alıyor futbolist ama kişi avantajı Fenerbahçe'de.
ya kişi avantajı Fenerbahçe'de ama Bruce'nin de bir mermilik canı oldu. İçinde Viper yine içinde ne kadar oynayabilecek göreceğiz burada. Şimdi Burzi ultiye girdi. İlk kontağı alacak burada. Burzi bir canla ilk skoru aldı. Kendi ultisini kullanacak yalnız Kiwi. 3 tane skor çıkardı bu roundda Kiwi.
<laughs>
Mr. Fallen bir tane skor bulsa da Soya.
İzleriz. Neon içeriye ultiyle girecek. Şimdi işaretlendi. Cypher ama kill yok. Elite harika bir şey imza attı Pova'yı düşürerek ama sonrasında iki oyuncusunu kaybetti Fenerbahçe. Site'ın içerisinde. Site gerisinde bir başka oyuncu daha var. Burzy sola mı dönsün sağa mı dönsün derken düştü.
Ve Spike kuruluyor yalnız burada Şaz.
Hayır.
Çok net bir noktaya gelen Şokoko.
Bitmedi.
Bir de keşif oku kullanılacak. Keşif okunu kırmadı yalnız Kiwi burada sıkıntı yaşayabilirdi. Şimdi 2v3. Bu retake başlayacak. Şaz buradan duvardan çıkmaya çalışacak. Aynı şekilde Soyer de çıkmaya çalışacak.
Bakmıyor Soyer soluna.
Soyer sonuna bakmıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Moş çok rahat bir skor ve Kiwi yine 3 skor.
Tüp tarafında çatışmalar var. Kiwi iki tane kill çıkardı ultiyle.
Kiwi.
Moş Burzie'yi yakalamış.
Bir düşman kaldı.
Mr. Foley'nin canı az ama Şaz'ı bulmayı başardı. Son kalan oyuncuyu zaten biliyorlar ve Kiwi onun da üstüne gitmeye çalışacak.
Kiwi istiyor kill'i fakat <laughs> Elite'den güzel bir tek.
Gidiyor, istiyor, istiyor, istiyor. Oo!
69 canıyla Elite. Başka bir oyuncu daha yakalayamadı ve
İhtimali bir hayli yüksek Soyer'in. Eğer orada kontrol edilirse Soyer ilk atışında başarılı.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
İkinci atışına çıkacak ama Moş takım arkadaşının takasını aldı. Bu kime yarar? Bu saldıranlara yarar. 4'e 4 kalması durumun. Maykos yalnız tüpten açılıyor. Maykos buradan açılacak ama kimseyi
site'in içerisine doğru Neon perdesini açıyor. B'ye doğru girilecek. B site içerisinde şimdi Burzy yakalanmış oldu.
Son 30 saniye.
Krax Charles'ı buluyor artık. Futbolist ekibi yavaş yavaş sonu hazırlamış oldu. Fenerbahçe için. Onlar kazanmak zorunda oldukları bir haftadalar. Belki de ama burada kayba daha çok yakınlar artık. Sky. Sky'ı düşürdü.
Elite'in de yeri belli.
Ardından Elite kalan son isim bir kill çıkartıyor Elite ama işi gerçekten çok zor. İlerlemeye çalışacak.
Süre azalıyor.
Dediğin gibi süre daha az ve Elite'i yakalayan da yine Krax oldu.
Saldıranlar kazandı.
Güzel bir seri. İlk iki haritası özellikle herkesin izlemesi gereken haritalardı bence. Valorant'ı seven
Eğlenceliydi ya.
ama burada üçüncü harita aynı şekilde.